Selamlar gençler, hepiniz hoş geldiniz. Bugün One Piece Bounty Rush'ta yeni bir karakter tanıtım ve oynanış videosuyla karşınızdayım. Öncelikle bir scout'umuz var free olan. Onu bir açalım birlikte. Ondan sonra da Big Mom'u açacağız tekrardan. Bir 108 elmasımız var. Beni tanıyanlar bilir. Bu 108 elmas orada durmaz. Basarım ben onu pakete. Evet, bir tane karakter aldık. Acaba ne geldi? Keşke buradan <laughs> almasaydık. Big Mom'da çıkmayacak. Yani pool beyaz çıktı. Yani bir tane karakter aldık. Tamam. Yani iki belki. Ama daha fazlası olmaz bence. Hadi bakalım. Runner. Attacker. Yani çok iyi bir karakter çıkacağını düşünmüyorum açıkçası zaten buradan. Defender. Yani burada bir runner çıktı. Bakalım ne? Aa, bizim neydi bu adamın adı? Senior Pink. Evet. 80 oldu galiba. Evet. Zaten çok az kalmıştı leveline. O yüzden belki oynanır ama çok hoşuma giden bir karakter değil, onu söyleyeyim yani. Şöyle karakter olarak değil de oynanış olarak çok benlik bir karakter değil. Evet. Şimdi gelelim Big Mom'a. Onun dışında mesela şey de var. Şuraya bir paket daha gelmişti. Mesela bunu da açabilirsiniz. Yani efsanevi karakterlerden veriyor. Ve 200 elmasa 1, 2, 3, 2 tane de oradan veriyor. 5 tane efsanevi karakter veriyor. Eğer bu paketi açabilirsiniz bence ama ben Big Mom'dan yanayım. Yani kendi açımdan. Siz onu açabilirsiniz. Çok iyi karakterler var içinde. Evet, hadi bakalım. Yani çıkacağını zannetmiyorum ama belki çıkar, zannetmiyorum. Çünkü oranı çok düşük. Takımız gümüş sandık, kırmızı bayrak. Sayı biraz fazla olursa bir tane karakter alırız. 32, evet, bir tane karakter aldık. Altın pool. Yani saçma sapan karakterler çıkmasın da. Orijini Defender'dı değil mi Big Mom'un? Bakalım. Umarım Defender gelir. Runner. Runner. Ne bu? Ah, Nekomamishi. Seni istemiyorum dostum. Ben Defender istiyorum.
Atakır. Yani Tony Tony Chopper. Çok kötü geldi. Yani kaçtır bu pakette bir şeyler çıkarıyorum. Önceki videoyu da atmıştım zaten. Ama hep böyle saçma sapan karakterler geliyor. Eyvallah dostum. Sen de 80 yaptık. Zaten 80 olacaktın sen. Ucundaydın. Hadi bakalım. Bunda da çıkmayacak hiçbir şey. Yani burada harcadık bütün şansımızı. Yani bir tane Big Mom çıksa başka bir şey istemiyorum aslında. Gümüş sandık. Takım yok. Siyah bayrak ve hiçbir şey çıkmadı gençler. Yani 32 ve altın pul çıkması lazım. Ki o da şu an kırmızı pulda kalacak. Beyaz pulda kaldı. Skip diyoruz. Skip diyoruz. Hiçbir şey çıkmadı. Bir sonraki 30 elmasta. Onu da açarım. Acelesi yok. Evet. Bugünkü oynayacağımız karakterler God Ussop ve Kidd. İkisini de ufak bir anlatacağım. Ondan sonra direkt oynanışına geçeceğiz zaten. God Ussop hemen özelliklerinden başlayalım. Birinci yeteneği rakibi geriye doğru uçurup aynı zamanda kendi canını yenilediği bir yetenek. Yani bir vurduğunda 3-4K falan HP yeniliyordu. Herhangi birisine vurmasına da gerek yok. Kullanmanız yeterli, onu söyleyeyim. 27 saniyede bir geliyor. İkinci yeteneği çok uzak menzilli. Yani haritanın bir ucundan bir ucuna atabilirsiniz. Araya tabii bir yere çarpmazsa. Rakibin defansını azaltıyor. Rakibi sersemletiyor 7 saniye boyunca. %10 defansını azaltıyor. 20 saniye boyunca. 36 saniyede bir geliyor. Trait'lerine bakalım. Herhangi bir negatif yemiyor. Hani şu neydi o karakterin adı? Etrafı negatif şeyler, balonları falan atıyordu pembe saçlı kız. Onun efeğinden yemiyor. İki defa %3 HP ile doğuyor tekrardan. Mesela öyle normalde ölmeniz gerekiyor ama tekrardan ayağa kalkıyor karakterimiz. Karakter diyor ki 10 saniye içerisinde 4 kez rakibe hasar vurursanız diyor ya da hasar alırsanız ya da hasar vurursanız, tam onu anlayamadım. Yok 4 10 saniye boyunca, yani 10 saniye içerisinde 4 kez rakibe hasar vurursanız rakibin hareket hızını %10 azaltır diyor. Saldırılarımız diyor rakibi takip eder diyor. Sonra rakibin hazine alanında kimse yoksa diyor %30 daha fazla, yani daha hızlı ele geçirirsin ve daha hızlı doldurursun diyor. Yere düştüğümüz zaman %20 hareket hızı kazanıyoruz.
Neyse, gerisini söylemeye de gerek yok. Hızlı hızlı anlatmaya çalışıyorum da. <clears throat> Skill 1'i Kidd'in rakibi geriye doğru uçuruyor. Hareketini %10 azaltıyor. Skill 2'si sürekli etrafımızda dönen bir metal parçası haline getirtiyor. Ve rakibe her dokunduğunda onlar %7 hasar, daha doğrusu %7 daha fazla can kazanıyoruz. Diyor ki ele geçirdiğimiz hazinenin üzerindeyken diyor %20 daha fazla hasar vururuz diyor. Ve rakibi diyor %100 daha uzak mesafeye uçururuz diyor. Saldırılarımız diyor rakibi takip eder diyor bunda da. Ele geçirdiğimiz bir alanın üzerindeyken %30 daha fazla, yani daha az hasar alıyoruz. Ve skill 2'miz %50 daha hızlı geliyor. Rakibe skill 2 ile saldırdığımız zaman %3 canımız doluyor. Galiba skill 2'nin özelliği farklıydı. %7 canına hasar vuruyor rakip herhalde. Ondan sonra eğer rakibi knockback yaparsak %30 HP ve atak boost kazanıyoruz. Evet, maçımız geldi. Az önce sesim bir bozuldu, bir sıkıntıya düştü ama şu an biraz daha düzgün. Ara sıra bozulabilir tekrardan. <clears throat> Yeni uyandığımdan herhalde. Rakip biraz sıkıntı ama bizim <laughs> takım daha sıkıntı. İki tane Shanks'ımız var. Keşke Kid'le başlasaydım. God Usopp'la başladım ama. Neyse, hallederiz. Hadi bakalım. O Zoro'yu oynayan var. Wano Zoro'yu. Bakalım nasıl oynayacak. Öylesine mi almış yoksa cidden sevdiği bir karakter mi? Anlayacağız. Aslında iyi oynayan birisi olduğu zaman her karakter bir şey yaratabiliyor yani. Hasar çıkartabiliyor. Sersemlettim birine. Hemen ben ele geçirmeye gidiyorum. Kim var orada? Zoro var. Şöyle biraz hasar vurayım. Kaçtım geriye. Dostum sen benimle boy ölçüşemezsin bence ya. Ama niye aşağıya atladım, o biraz saçma oldu. Oradan bir tane kill aldım.
Hemen ben şöyle bir bombalayayım. 18K hasar. Shanks'ı hani parçalayabilecek karakterlerden bir tanesi ya God Ussop. Biraz gezelim. Onu almaya gerek yok. Eğer şu bitmezse evet tekleyeceğim dedim. 38K hasar vurduk zaten. Bakıyorum geride kimse yok. Hemen geriye kaçacağım. Şuradan hasarımı vurmak istiyorum yine. Ohoho! Shanks tekledi. Lan Shanks gelmiş. Kalktığında onu teklemek istiyorum Shanks'ı. Tekleyemedim çünkü skill 2'si ona hedef alınamıyor skill 2'yi atarken. O biraz can sıkıcı. Tekledim. Evet. Maçı kaybettik gibi. Biraz daha hazine alsaydım yani yenebilirdik bence. Çok iyi be. Kazandık. Kazandık. 8K puan yaptım. <laughs> Çok iyiydi. Umarım sesim rahatsız etmemiştir. Sabah uyandığımdan mıdır nedir ufaktan rahatsız gibiyim. Kimi yani ki de verelim ya hani. O honoru aldı bence. Evet bakalım. Yani Shanks daha fazla şey yapmış. 8 kill almış zaten. Evet sonraki maçta da kitle oynayacağım zaten. Ona geçelim. Arlong Park. Yani daha çok God Usopp'a hitap eden bir harita ama kitle de oynanır. Sıkıntı yok. Zaten Kaido'muz da var. Kaido ile beraber biz bayrak vermeyiz bence. İlk bayrak doğdursa sonrakine ben giderim. O şekilde bu maçı bitirelim.
Kid'de de çok iyi oynuyorsunuz. Medallerimi göstermedim size aslında ama ikisinde de zaten Sanji medali var. O da şey oluyor hani kritik vurduğunuzda falan can yenilemenizi sağlıyor. Bunu skill ikisi de kritik vurabiliyor. O yüzden takıyorum genelde. Hemen şu ileriye gideceğim. Kiddo. Yani Shanks biraz sıkıntı çıkartabilir bize. Ama bakacağız. Parçaladılar bile adamı. Bir ara da Garp oynamak istiyorum ama Garp var mıydı bende? Önceki hesabımda vardı. Bunda yok herhalde. Yani yeteneğini bozdum en azından. Yani normalde böyle savaşmazsınız. Garp'ı parçaladık. Yani tek atabilir miyim? Yani 6800 vurdum. Boost aldılar. Kaçmam gerekiyor. Oradan bir yetenek yedim. O nasıl vurdu bana oradan ya? Bana vurduktan sonra geriye uçtu galiba. Neyse God Usopp'a geçiyoruz mecbur. Hadi. Hop. Skill 2. Şöyle hasarımızı vurduk. Ölmesem bari. Güzel. Oradan bir tane Yamato alabildik. <clears throat> Şöyle gideyim. Tekler miyim? Tekleyemedim.
Bana geliyor direkt. Direkt bana geliyor. Kaçmam gerekiyor. Kaçamadım. Adamların team boost'u her zaman şeye denk geldi. Tam böyle bizim team boost'umuzun, yani adam tam savaşın ortasında geldi desem daha mantıklı olur ya. Biraz kötü oldu. Daha iyi olabilirdi. Bizim team boost'umuz olduğunda da kimse yoktu. Neyse. Kaido hak etti bence. Bir sonraki maça geçelim. Yine Kid'le oynayacağım. Çünkü Kid'le oynayamadım pek. Ne yapmışız? Birinci olmuşuz. 2 KO'muz var. Bir tane capture'ımız var. Genelde capture'a daha çok önem vermem gerekiyor Usopp'la ama olsun. Evet, bir sonraki maça geçelim yine. Evet. Defender'ımız yok zaten. Ben Defender olacağım. Rakipte yine Shanks'lar var. Shanks'lar mahvediyor. Gerçi bir tane Shanks var. Diğeri de bizde. Şu oyundan Shanks'ı silsem herhalde daha mutlu olurum. Shiki görüyorum oyunda. Güzel. Shiki bende de var ama yani 80 yapmadım. Yapabileceğimi de düşünmüyorum. 400 parçacık istiyor. O 400 parçacığı başka karakterlerde kullanırım. Yani niye sen runner'sın? Niye oraya gidiyorsun ki? Mesela. Oraya yöneldiği için ben ileriye gitmek istedim. Baktım ileriyi de almışlar. Ya biraz saçma oldu. Hadi bakalım. Ulan öylesine atmıştım. Kaido bana ejderha nefesiyle vurmaya çalışıyormuş. Perfect dodge attım bilmeden. Bizim Ace öldü. Hadi be, ben de vurabilseydim keşke. Yani benim alanımda bana karşı mı savaşacaksın? Sen ciddi misin? Ya benim skill ikim daha hızlı gelecek ve daha fazla şey yapacağım. Direkt öleceksin ki. Hani çok mantıksız oldu onun öyle bir hareket yapması.
En mantıklı olanı yaptı var ya. En azından benim açımdan. Benim üstüme dodge atsaydı belki kurtarırdı paçayı. Ama gitti boşa attı. Evet, hemen yardım edelim. 3 kişi anında eritiriz bunu. Güzel. Kaçtık, dodge'ladık. Tam bir defender gibi oynuyoruz şu anda. Hemen oraya gitmem gerekiyor. Çünkü orası dostum. Onu ben varken alamazsın maalesef. Evet, onu birazcık kurtardım gibi ama olmadı. Güzel, onu kestim. Onu korumanız gerekiyor. Alalım alalım, hemen yardım et. Dodge'larsam ben burayı tutarım. Çok iyi. 6K puan, yine maçımızı kazandık. Shanks birinci olmuş. Honorumuzu verelim. Ben de ikinciyimdir herhalde ya. Çünkü 6K puanım var. 11 KO yapmış adam. Yani yuh diyorum. <laughs> Ama Shanks böyle bir karakter ya. Teklemeye başladığınız zaman herkes tekliyorsunuz. Neyse gençler, videomuz buraya kadardı. Usopp'la oynadım, Kidd'le oynadım, yendik, yenildik. İkisini de az bir şey tanıttım. Yani çok detaylı tanıtamadım ama olsun. Sonrakinde ne çekmemi istersiniz onu söyleyebilirsiniz. Genelde dediklerinizi çekiyorum ama bunlar içimden geldi. Geçen videoda da demiştim zaten Usopp çekmek istiyorum diye. Onu çekeyim dedim. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.